Kocaeli'nin Gebze ilçesinde otuz Ağustos için konser veren ünlü şarkıcı Kıraç, sahneye çıkarken yere düştü. Hızlıca toplanan şarkıcı, sahneye çıkarak hayranlarıyla kavuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Belediyesi tarafından otuz Ağustos Zafer Bayramı öncesi coşkulu bir konser düzenlendi. Yüzlerce müzikseverin doldurduğu Gebze Metin Oktay Stadında gerçekleşen konserde Türk rock müziğinin ünlü isimlerinden Kıraç sahne aldı. Yüzlerce vatandaşla otuz Ağustos coşkusunu yaşayan Kıraç, konsere başlamadan talihsiz bir kaza atlattı. Sevilen şarkılarını seslendiren sanatçı, yüzlerce vatandaşa otuz Ağustos coşkusunu yaşattı. Alanı dolduran vatandaşlar da telefonlarının ışıklarını yakarak, Kıraç'ın seslendirdiği şarkılara eşlik etti. Koşarak sahneye çıkmak isteyen ünlü şarkıcının merdivende ayağı takıldı. Düşmekten son anda kurtulan şarkıcı, daha sonra hiçbir şey olmamış gibi sahneye çıkarak konserine devam etti. Şarkıcının yaşadığı büyük talihsizlik ise bir hayranı tarafından anbean kaydedildi. Ünlü sanatçımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.